Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Gate nokta i o üzerinden tamamen ücretsiz şekilde çekilişlere katılarak nasıl ödül kazanılabilir, o çekilişlere katılmak için ne yapmak gerekir, bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin diyelim ve videomuza yavaş yavaş geçelim. Gate nokta i o sitesiyle ilgili birçok paylaşımım oldu biliyorsunuz. O yüzden e, çok da uzatmayacağım bu kısımlarını. Bu çekilişlere katılmak için yapmanız gerekenlerden biri tabii ki Gate nokta i o sitesine kayıt olmak. Aşağıda zaten referanslı linkimi bırakıyorum. Ee, oradan kayıt olarak ücretsiz bir şekilde bu çekilişlere katılabilirsiniz. Peki ne yapmanız gerekiyor bu çekilişe katılmak için? Arkadaşlar bunun için Gate nokta i o sitesine girdiğiniz zaman şuradaki dörtgen simgesine tıkladığınızda Startup e, sekmesinden bu alana geçmeniz gerekiyor. Startup'a geldiğinizde, yani ön satışları yap-, yapılacağı duyurulan coinlerin tanıtıldığı alan burası. Örneğin Crypto Prophecies. Bunun daha önce tanıtımı da yapmıştım sizlere. Onun içeriğine tıkladığınız zaman şöyle sayfayı da Türkçe yapayım ki daha rahat anlaşılsın. Sayfanın en aşağısında ön satışın yaklaşacağı zaman şöyle bir duyuru çıkıyor arkadaşlar. Burayı gelip ara ara kontrol etmenizde fayda var. Gate nokta i o'nun internet sitesinde ve Gate nokta i o'nun Twitter hesabında da bunların duyuruları var. Eğer Gate nokta i o'nun Twitter hesabını da takip ederseniz oradan da duyurular sık sık geliyor. Örneğin bakalım T C P ile ilgili nasıl bir ödül varmış? beş yüz dolarlık değerinde token dağıtacaklarını, bunu da on kişi arasında ellişer dolarlık olarak dağıtacaklarını söylüyorlar. Yapmanız gerekenler için aşağıda görev tanımları var. Bazılarında bu görevler daha fazla sayıda olabiliyor. Çekilişe daha fazla sayıda katılabiliyorsunuz böylece. Bazılarında da sadece böyle bir ya da iki tane gibi olabiliyor. Burada söylenen tam olarak şu. Bu ön satışa sunulan T C P token'ı ön satıştan sonra ilk yirmi dört saat içerisinde sizce diyor en fazla, en yüksek hangi fiyatı görecek? Bunu yüzde yüz tahmin eden on kullanıcısına ellişer dolarlık hediyeyi dağıtacağını anlatmış bize. Burada şurayı unutmayın. İlk gelen ilk alır kuralı var. Yani bu tahminleri yaptınız. Siz mesela diyelim şu ana kadar kaç giriş yapılmış buraya? iki yüz yetmiş giriş yapılmış. Siz iki yüz sekseninci girişi yapmış olsanız bile önemli değil. Doğru cevap veren üçüncü kişiyseniz mesela bu ödülü almaya hak kazanmış oluyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Şu aşağıda diyor ki sizce diyor en çok kaçı görür? Bir fiyat tahmini yapın diyor. Buraya tıkladığınız zaman tabii Twitter adresimi ben buraya girdim gördüğünüz gibi. Şöyle yukarıdan bir fiyatına bakalım. Bu açılış fiyatı neymiş? sıfır nokta sıfır beş dolardan açılıyormuş örneğin. Şimdi bu ön satışlarda fiyatlar biraz birdenbire yukarıya doğru up yapma ihtimali oluyor. Biliyorsunuz daha önce çok konuştuk bunu. Burada artık biraz şans, biraz kader, kısmet, buna göre bir kafadan hesaplama yapabilirsiniz. Yani ben atıyorum bunun yirmi katına, otuz katına çıkacağını düşünebilirim. Şimdi buraya nasıl yazacağınızı da anlatayım ki yanlışlık olmasın. Şurada örnekler vermiş. Örneğin tam katlamazsa yüzde kırk, yüzde elli gibi bir kat gidecekse o zaman bir x yazanlar kazanmış olacaktır diyor. Örneğin yüzde bin iki yüz otuz dört yani on iki katının üzerinde olmuşsa parantez içinde on iki çarpı yazanlar kazanmış olacak diyor. Eğer atıyorum yüzde işte beş bin altı yüz yetmiş sekiz diyor. Bunu da elli yedi kat yazanlar kazanmış olacak diyor. Çünkü elli altı nokta yetmiş sekiz oluyor. Yukarıya doğru yuvarlıyor. elli yedi yazan kazanmış olacak. Yani buraya tam sayı yazın diye de özellikle uyarmış. Ben ne demiştim? otuz kat, yirmi kat. Ben de sallıyorum on dokuz kat diyeyim de bir değişiklik olsun. Kazanma ihtimalimi de arttırayım. Kendimce öyle düşündüm. on dokuz x şeklinde yazıyorum. Ve bu şekilde Continue'ya bastığım zaman Gate I D numaramı soruyor. Hemen onu girdim ve kullanıcı adımı girdim. Gate nokta i o'daki kullanıcı adımı da buraya girmiş oldum. Bu şekildeyken save diyorum. Ben artık buna katılmış olacağım. Şurayı da okeyledim. Zaten şurada görüyorsunuz tik işareti geliyor. Buraya katıldınız diye. Şimdi şansımı arttırmak için şuraya Twitter'da bunu retweet edersem eğer şöyle retweet et diyorum. Sadece size göstermek için hemen şunu retweet ettim. Şimdi gene sayfaya geldim ve continue diyorum. O arada kontrolünü yapıyor ve bunu da almış oldu. Yani ben buraya tekraren girmiş oldum. Bir de diyor ki eğer bir tane daha kazanmak istiyorsanız bunu da retweet edebilirsiniz. Ediyorum. Retweet et diyorum Gate nokta i o'yu. Retweet ettim. Sayfaya geldiğim zaman continue dediğim zaman üç tane görevi de tamamlamış oldum aslında. Beni zaten sayfadan çıkarttı gördüğünüz gibi. O yüzden bu şekilde katılarak şansınız da varsa hiçbir ücret ödemeden bunlara katılabilirsiniz ve buradaki on dolarlık pardon on kişiye dağıtılıyor elli dolarlık bu ödülü kazanma ihtimaliniz olabilir. Burada elli doları direkt dolar olarak vermeyeceğini anlayın lütfen. Burada rastgele tokenslar şeklinde ödenecektir bu elli dolar diyor. Farklı farklı tokenlardan da olabilir ya da tek bir tokendan elli dolarlık da olabilir. Onların hepsini zaten hesabınızda çevirip istediğiniz yere çekebilirsiniz. Bu ve buna benzer etkinliklere sınırsız sayıda katılabiliyorsunuz. Şöyle diğer startuplara bakalım. Onların da çekilişleri gelmiş mi? Genelde ön satış zamanında bu oluyor. Hem bunun duyurulması için, reklamını yaptırmak için de böyle bir yola gidiyorlar. Mesela Black Hole'un daha başlamamış. Bir bakalım. Onun ön satışı başlamamasına rağmen Bu duyurusu gelmiş mi? Mesela Black Hole'de de aynı şey var. O da beş yüz doları on kişiye ellişer dolarlık şeklinde dağıtacağını söylemiş. Hemen buraya da girelim. Kaç katına artar? Yine örnekler verilmiş zaten. Black Hole'ün fiyatına bakıyorum. Aslında iyi oldu ikinci bir örnek. sıfır nokta sıfır beş dolardan o da piyasaya verilmiş. Diğerine on dokuz kat demiştik örneğin. Buna da ben şöyle diyorum. on yedi kat artar diyorum. Şöyle. Ve continue diyorum. Gene Gate I D, E, I O numaramı soruyor. Ve Gate nokta i o username'imi soruyor. Onları girdim. Save'e bastım. Ve çekilişe robot değilim dedikten sonra katılmış oldum. Zaten o sayfa hemen yenileniyor farkındaysanız gidiyor. Buradan tekrar girmek gerekiyor. Şuradan Startup'tan Black Hole'e gelelim. Farklı eğer yönergeler varsa şansımızı arttıracağımız. Mesela Black Hole'de sadece tek bir yönerge var. Bununla alakalı katıldık. Şansımız tutarsa on yedi kat artar dedik. on altı buçuk ve on yedi kırk dokuz kat arasında artışlarda tahminim doğru olmuş olacak açıkçası. Burada dikkat edilmesi gereken kuralları tekrardan bir üzerinden geçeyim ve ondan sonra videoyu yavaş yavaş sonlandırayım. Şöyle arkadaşlar, zaten on katılımcı arasında ellişer dolarlık beş yüz doları paylaştıracaklarını söylüyorlar. Yine bu beş elli doları, e, farklı farklı tokenlardan ya da tek bir token'dan, e, ödeyebiliriz diye söylemişler. İlk gelen ilk alır diyor. Yani onuncu kişi dolduğu anda diğerleri aslında alamayacak. Bunu söylüyor. Ve şuradaki uyarıya da dikkat etmenizi istiyorum. on dört gün içerisinde bir çekiliş kazanabilirsin diyor. Yani biz şimdi iki tane doldurduk örneğin. İkisini de kazanırsam birini alabilirim. Ee, daha önce söylemiştim Gate nokta i o'ya üye olmanız gerekiyor diye. Onun linkini aşağıda bırakmıştım. K Y C doğrulamanızı da yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu K Y C doğrulaması genelde, e, üç dört saat içinde olabiliyor ama bir üç günü de bulabilir. O yüzden, e, doğrulamanızı yapmayı da ihmal etmeyin diye hatırlatayım. Hepinize teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Ee, bundan sonra da bu tür videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize bol kazançlar dilerim. Umarım aramızdan birilerine çıkar. Eğer çıkan arkadaşlarım olursa, bu elli dolar alan arkadaşım olursa aşağıda yorumlarda lütfen belirtsin. Hep birlikte mutlu olalım, sevinelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.